Kolay gelsin.
Sağ ol Hüseyin kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hüseyin bugün vatandaşımıza kaç tane önemli bilgi vereceğiz. Ve kaç tane malımız kalmış onu söyleyeceğiz. Kalan mallarımızı göstereceğiz. Pazarda neler olup neler bittiğini anlatacağız. İnşallah faydalı bilgiler olur. İzleyicilerimize teşekkürler ederiz şimdiden. Hüseyin 9 tane dişi malımız kalmış abicim. Onları sana gösterelim. Gel abi göster böyle 4 tane dögemiz bu tarafta var. Böyle düz tut abi, tamam. 4 tane dügemiz var, çok birbirinden güzel. Canlı ortalama 410 ile 420 390 arası değişiyor.
Bunları tarttınız mı?
Bunları biz tarttık. Hatta vakıfa verecektik, anlaşamadık.
Evet.
Caydık tekrardan.
Kaç kilo geldi ortalama?
Abi şunu göstersen. 425 kilo geldi bu baştaki.
Maşallah güzel gelmiş.
Evet. Bunlar 390 geldi. Doğurmuş ineğimiz vardı kısır. 515 kilo geldi.
Evet.
Şunları gösterirsen kardeş. Biraz bu taraftan gel, güzel çıksın milletimiz, güzel görsün insanlarımız. Bu baştaki de 395 geldi Hüseyin.
Güzel gelmiş. Evet.
Fiyatları da hesaplıdır. 430 geldi abicim. Bir de şu üçü var Hüseyin kardeşim. Kalan mallarımız bunlardır. Tekrardan bir gösterelim. Bir de satılan mallarımızı göstereceğiz abi. Şimdi arkadaşlar 3-4 gündür Bursa Geçit Hayvan Pazarı'nda müthiş bir piyasa canlılığı var. Şöyle söyleyelim, vakıflar girmiş piyasaya. Canlı 450 ile 450 ile 480 kilo aralığında erkek tosunu alıyorlar. Parti parti ve yaklaşık 500 tane mal satıldı burada. Çünkü her gün gelip soruyorlar. 400 ile 500 arası erkek mal kalmayınca bu sefer kotayı yükseltmişler. Bu da hisselerini, yani bütün hisselerini satmışlar. Aradıkları malları bulamıyorlar. Panayır'da olsun, Geçit hayvan pazarında olsun, İsabey'de olsun, her tarafta canlı paskül hayvan alıyorlar. Abicim malınızı ucuza vermeyin. Yani vatandaşımız bunu bilsin. Mal zaten geçen seneye göre zaten hesaplıdır. Bu arada da bu gösterdiklerimiz satılmış olan mallarımızdır. Şimdi vakıflar girmiş. Önceden 450 ile 500 arası tosun alıyorlardı. Ve bu kilolardaki bütün tosunları almışlar ve şimdi normalde onu üstünü almayacaklardı. Şimdi 500'den 600 kilo arası canlı gelen büyükbaş tosunları alıyorlar.
Ve bu kilolardaki mallar da çok az kalmış. Bu milletimiz, vatandaşımız bilsin bunu. Belki bunun farkında değiller. Çünkü çok hisse satmışlar vakıflar. Balıkesir'den geliyorlar, Mudanya'dan geliyorlar, İstanbul'dan geliyorlar. Ve bunu bilmeleri hakkı var. Kurban almamış olan vatandaşımız kurbanını son güne bırakmasın abicim. Ben bunu söylüyorum. Ve bunun herkesin haberi olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer kurban almamışsanız kurbanınızı biraz önce alın. Almanızı tavsiye ediyorum. Benim 38 tane maldan 38 tane maldan 9 tane malım kalmış. Onları da Allah'ın izniyle bu hafta içinde satacağız. Allah nasip ederse bu mallarımızı da satmışız. Değerli abilerimize. Bu Musa abimizin dügesidir. Onu da size göstereyim. Kendi sayfasına atacağım. Kendisi rica etti. Göstermiş olalım. Bakalım. Güneş var. Çok parlak oluyor bu sefer ama. Şöyle gösterelim abi. Bu da Mustafa abimizin, Musa abimizin, bu da Erhan abimiz dügesidir. Bizim mahallede Erzurumlu marketçimizin Musa abi. İki tane Musa'mız var bu arada. <laughs> Musa abilerimiz çoğalmış. Bu da arkadaşımın, okul arkadaşımın dügesidir, almış. O da Erzurumlu, koçlar elektrikten almışlar. Bu da bizim şantiyeden Kerem abi, İhsan abi gillerin dügesidir. Allah alanların hayrını kabul etsin. Kurbanını almayan arkadaşlarımız kurbanını son güne bırakmasın. Bakın malların çoğu satılmış. Ufak tefek mallar kalmış. Aradığınız malı belki bulamayabilirsiniz. Biraz önce kurbanınızı alın. Sizden tavsiyem. Bak vakıf harıl harıl mal arıyor. Kurbanınızı son güne bırakmayın. Kurban almayan arkadaşların haberi olsun. Vakıflar çok mal topladı. Geçit hayvan pazarında 500'e geçik mal gidiyor. Her gün buradan tır çıkıyor. Haberiniz olsun. Her gün mal tartıyoruz. Hatta yüklediklerinde size video atarım. Bu bir gerçektir abiler. Kurbanınızı son güne bırakmayın. Gelin kurbanınızı seçin, alın ve gidin. Bu arada çadırımız Geçit hayvan pazarındadır. Çadır numaramız 59'dur. Son 9 tane malımız kalmış. Almak isteyenler olursa bize iletişime geçebilir. Telefon numaramı da bırakayım buraya. 0539 516 01 79. Teşekkürler ederim abi.